Halli hallo, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayçin Hoca. 12. sınıflar Almanca dersi 2. dönem 1. yazılı örneği hazırladım sizler için. Hep beraber bakalım, sınav için hazırlık yapalım. A bölümünde Kreuze richtig oder falsch an demişim. Cümleleri okuyup doğru yanlış olarak işaretle. Bu tarz richtig falsch soruları gelebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Yönlerle alakalı bir soru. Sinop liegt im Norden der Türkei demişiz arkadaşlar. Öncelikle yönlerimizin neler olduklarını bir hatırlayalım. Norden kuzey, Süden güney, Westen batı, Osten ise doğu anlamına geliyor. Bunların da ara yönleri var biliyorsunuz ki. Südwesten ya da Nordwesten, Südosten ya da Nordosten gibi ara yönlerimiz de var. Birinci soruda Sinop liegt im Norden der Türkei demişiz. Burada Sinop Türkiye'nin kuzeyindedir, kuzeyinde bulunur anlamı veriyor. Richtig cevabını işaretlemeliyiz arkadaşlar. Mersin liegt im Südwesten der Türkei demişim ikinci sorumuzda. Südwesten güneybatı anlamına geliyor ama Mersin liegt im Süden demeliydi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız falsch. Şanlıurfa liegt im Südosten der Türkei. Burada Şanlıurfa'nın güneydoğuda konumlandığını anlatıyor. Richtig diyeceğiz burada. Van liegt im Osten der Türkei. Van Türkiye'nin doğusundadır. Richtig cevabımız yine. Ardından Antalya liegt im Norden der Türkei demişiz. Bu da Türkiye'nin kuzeyinde olduğundan bahseden bir cümle. Burada da falsch dememiz gerekiyor. B bölümünde arkadaşlar ergänze die Sätze mit Präteritum, boşlukları geçmiş zamanda doldurun diyor. Burada haben ya da sein fiillerinin hangisinin olduğunu öncelikle karar vermeliyiz. Ardından da bu fiillerin geçmiş zamanlarına bakmalıyız. Bunların geçmiş zamandaki halleri ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. Sein fiili için ise ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie, sie waren. İlk sorumuzda mein Onkel vor 3 Jahren kein Auto demiş. 3 yıl önce araba olma durumu mu var, arabaya sahip olma durumu mu var? Dolayısıyla arkadaşlar ben hemen haben fiilini seçtim. Mein Onkel hatte vor 3 Jahren kein Auto. Yani amcam 3 yıl önce arabaya sahip değildi demiş olduk. İkinci sorumuzda meine Freundin gestern im Krankenhaus. Dün hastanede olmamı, dün hastaneye sahip mi? Böyle bir ikilemde kalmıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Türkçe'ye hemen çevirirsek hangi fiil olduğunu hemen karar verebiliyoruz. Meine Freundin war gestern im Krankenhaus, denn sie Fieber. Ateş sözcüğüdür bu arkadaşlar. Hastanede ateşi olduğu için hastanedeydi diye bir mantık yürütürseniz sie hatte demelisiniz. Denn sie hatte Fieber. Meine Großeltern vor 30 Jahren kein Handy. Cep telefonuna sahip değillerdi demiş oluruz hattın cevabını vererek. Ich letztes Jahr in Antalya fürs Ferien. Geçen yıl Antalya'daydım diyor tatil için. Dolayısıyla yine sein fiilini kullanmalıyız. Ich war letztes Jahr in Antalya fürs Ferien demeliyiz arkadaşlar.
Son soruda es im Februar sehr kalt. Şubat'ta çok soğuk olduğundan bahsettiğimiz için sein fiilini kullanıyoruz. Es war diyerek boşluğu dolduruyoruz arkadaşlar. Präteritum'la ilgili Schlüsselwortlarımız arkadaşlar ilk cümlede vor drei Jahren mesela. Gestern, vor 30 Jahren, letztes Jahr gibi böyle belli kalıplar var. Geçmiş zamana yönelik ifadelerin olduğunu anlıyoruz. C bölümünde schreibe Komparativ und Superlativ demişiz. Sıfat derecelerini yazmamızı isteyen bir soru. Groß, büyük, lang, uzun, kurz, kısa, gut, iyi, alt, eski ya da yaşlı anlamına geliyor. Teuer, pahalı, gern, severek, seve seve anlamı var. Viel ise çok demek arkadaşlar. Bunların komparatif hallerini yaparken sıfatın sonuna bir er takısı getiriyoruz. Bazı durumlarda da kalın sesli harflerin incelerek umlaut aldığını biliyoruz. Örneğin groß sıfatında ya da lang ya da kurz gibi sıfatlarda. Sırasıyla bakarsak eğer arkadaşlar groß, größer, lang, länger, kurz, kürzer, gut, besser. Bu düzensiz olduğu için kökten değişiyor arkadaşlar. Alt, älter, teuer, teurer. Bakın buradaki R ile E yer değiştirdi arada. Gern, lieber, viel ise mehr olarak komparatif yapabiliyoruz. En anlamını veren ifadeler nasıl oluyor Almanca'da? Bakalım. Birincisi öncelikle the gibi bir anlama gelen, İngilizce'de süperlatif yaparken the ile başlarız ya. Burada da am größten, am längsten, am kürzesten gibi bir ifade kullanmak zorundayız arkadaşlar. Sonunda da sten takısını getiriyoruz sıfatımızın. Sırasıyla cevaplarımıza bakacak olursak am größten, am längsten, am kürzesten. Burada araya üst üste sessiz harflerde yığılma olduğu için bir e diye kaynaştırma harfimiz var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Am kürzesten, am besten, am ältesten, am teuersten, am liebsten und am meisten diyerek süperlatif olarak da sıfatlarımızı yazmış olduk. Ergänze die Lücken mit Perfekt. Boşlukları perfekt olarak doldur. Perfekt de yine geçmiş zaman ifadesidir. Präteritum'dan ne farkı var? Präteritum genellikle yazı dilinde kullanılırken Perfekt daha çok günlük dilde ve konuşma dilinde kullanılır arkadaşlar. Ve Perfekt'te iki önemli nokta var en genel ifadeyle. Birincisi haben ve sein olarak yardımcı fiilimizi bilmeliyiz. Hangisi olduğuna karar vermeliyiz. İkinci de fiilin Perfekt yani Partizip 2 dediğimiz halini bilmemiz. İlk sorumuzda Maria und Sabrina ein Haus nokta nokta kaufen fiilinin geçmiş zaman halini yapmalıyız. Yani Perfekt'te öncelikle şu ilk boşluğumuza haben mı sein mı gelecek ona karar veriyoruz. Ardından da fiilimizin Partizip 2 dediğimiz Perfekt halini yazıyoruz. Ne zaman haben ne zaman sein kullanıyoruz? Bunu da belirtelim şimdi yeri gelmişken arkadaşlar. Fiillerin büyük bir çoğunluğu haben yardımcı fiilini alırlar. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Ne zaman sein kullanıyoruz peki? Bir hareket.
Bir noktadan bir noktaya bir yer değişimi ya da bir durum değişimi varsa sein fiilini kullanıyoruz. Hangi fiillerde örneğin? Gitmek, gelmek, uyanmak ya da kalkmak, yüzmek, uçmak gibi fiillerde biz kesinlikle haben kullanamayız arkadaşlar. Sein fiilini kullanmak zorundayız. Onun dışında şöyle de bir tüyo verebilirim size. Haben fiili geçişli fiillerle birlikte kullanabiliriz de diyebiliriz aslında. Neyi ve kimi sorularını karşıladığı zaman geçişli bir fiil olduğunu, yani ismin akuzatif hali alan bir fiil olduğunu bilmeliyiz. Ve akuzatif alan fiillerimizde çoğunlukla haben fiilinin yardımcı fiil olarak kullanıldığını görmekteyiz. Maria und Sabrina haben ein Haus gekauft diye cümlemi tamamlıyorum arkadaşlar. Kaufen fiili düzenli bir fiil olduğu için GT kalıbıyla birlikte Partizip 2 yapıyoruz ve haben yardımcı fiilini almış oldu burada arkadaşlar. Hans hat im Elektronikladen an der Ecke gearbeitet. Arbeiten fiili de yine düzenli bir fiildir. Gearbeitet yapıyorum burada ikinci kısmı. İlk kısmı da Hans'tan dolayı hat oldu arkadaşlar. Sven hat 2 Jahre in Dortmund gewohnt. Wohnen fiili de kaufen ve arbeiten gibi düzenli bir fiildir. Gewohnt yaptım arkadaşlar burayı. İlk kısımda Sven'den dolayı hat oldu. Du bist immer zu spät zur Schule gekommen. İkinci tarafta kommen fiilini gördüm. Hemen buraya du'dan dolayı bist yazdım. Ve ikinci kısmı da gekommen dedim. Kommen fiili düzensiz fiil olduğu için gekommen olarak yazıyorum arkadaşlar. Ich letzte Woche zum Arzt gehen. Bakın gehen fiilini gördüğüm için yine kommen gibi hemen bunun sein fiilini aldığını biliyorum. Ich bin dedim ilk boşluktaki kısma. Ardından da gegangen diyerek tamamladım. Gehen fiili de keza düzensiz bir fiil olduğu için gegangt diye bir ifade kullanamayız. Gegangen olarak yazıyoruz. E bölümünde schreibe die Sätze in der richtigen Reihenfolge demişim. Cümleleri doğru sıralamada yazmanızı istiyorum. Sonunda bir soru işareti görüyorum ve benden soru yapmamı istiyor. Bitte helfen Sie können mir. Ne gelmesi gerekir arkadaşlar? Öncelikle fiili başa alarak yapmam gerekiyor soru cümlesini burada. Çünkü ekstra bir W sorusu yok. Öyle olsaydı W sorusuyla başlardım. Können Sie mir bitte helfen? Ve bu bir modal fiil cümlesi olduğu için esas fiilimiz olan helfen fiilini sona atmak zorundayız. Kaldı ki bütün soru tarzlarında ya da olumlu olumsuz cümlelerde de böyle yapmak zorundayız biliyorsunuz arkadaşlar. Esas fiil modal fiiller de sona gider. Können ise yardımcı fiil konumundadır aslında ama çekimlediğimiz kısım da budur. İkinci soruda jeden Tag die Schüler Hausaufgaben machen müssen. Yine modal fiilim var, müssen fiili. Nokta gördüğüme göre soru cümlesi yapmama gerek yok. O zaman önce özneyi bulmalıyım. Die Schüler. Sonra benim müssen fiilim geliyor ikinci sırada. Die Schüler müssen ne zaman? Jeden Tag. Jeden Tag. Neyi yapıyorlar? Hausaufgaben son olarak da machen.
Die Schüler müssen jeden Tag Hausaufgaben machen. Arkadaşlar, bir cümlede zaman ifadesi varsa bir tık öne geliyor. O yüzden die Schüler müssen jeden Tag Hausaufgaben machen dedik. Üçüncü sorumuzda am Samstag ich ins Restaurant will gehen. Yine will burada gördüğümüz gibi istemek fiili. Nokta görüyorum yine. Ich will am Samstag ins Restaurant gehen dedim. Cümlemi tamamladım. Dördüncü soruda Medizin Anja will studieren demişiz. Öznemiz Anja. Fiilimiz de will, istiyor. Ne istiyor? Was will Anja? Medizin studieren dedim ve tamamladım cümlemi. Son sorumuz wollen am Freitag Jack und Jill gehen ins Kino. Burada yine soru cümlemiz yok. Jack and Jill özne olarak yazdık buraya. Wollen am Freitag ins Kino gehen diyerek de cümlemizi tamamladık arkadaşlar. F bölümümüzde ergänze die Tabelle mit den Angaben aus den Texten demişiz. Tabloyu verilen metinlere göre cevaplayınız. Öncelikle bize neler verilmiş bakalım. Herkunft geldiği yer, ülkesi, Wohnort oturduğu yer, Alter yaşı, Augenfarbe göz rengi, Haare saç, Schule okulu, Lieblingsfächer en sevdiği dersler, Lieblingsessen en sevdiği yiyecek, Freunde oder Freundinnen arkadaşları, son olarak da Hobbys, hobileri arkadaşlar. Bunların geçtiği cümlelere dikkat etmem gerekiyor. Ich heiße Mona. Ich bin aus Holland. Benim adım Mona, ben Hollandalıyım dediği için ilk boşluğu buldum arkadaşlar. Herkunft dediği şey geldiği ülkedir. Land diye de gelebilir burası karşımıza arkadaşlar. Holland diye yazdım buraya. Ich wohne in Amsterdam demiş. Hemen Wohnort kısmının karşısına yazıyorum Amsterdam diye. Ich bin 10 Jahre alt demiş. Hemen Alter yazan kısma yazdım bunu 10 olarak. Meine Augen sind blau. Augenfarbe dediği göz rengiydi. Hemen blau diye yazdık arkadaşlar. Und meine Haare sind blond demiş. Haare dediği kısımda saçları ile ilgili olan bölümde blond yazıyoruz arkadaşlar. Ich bin fleißig und nett. Ben diyor çalışkan ve kibarım. Ich gehe in die Rembrandt Grundschule. Burada Schule dediği kısmında okulun ismini yazıyoruz. Rembrandt Grundschule diye. Meine Lieblingsfächer sind Deutsch und Musik. En sevdiği dersler kısmında da buraya Deutsch und Musik diye ekledim. Ich habe zwei Freundinnen, Maria und Anna demiş. Buraya da meine Großeltern wohnen im Dorf. Ich besuche sie oft. Benim büyük ebeveynlerim köyde yaşıyorlar. Sık sık onları ziyaret ediyorum diyor. Onlarla ilgili bir kısım olmadığı için hemen geçiyorum orayı. Mein Lieblingsessen ist Pizza. Burada Lieblingsessen'ın karşısına pizzayı ekledim. Meine Hobbys sind Hockey und Reiten demiş. Hobbies kısmına da hokey ve Reiten'ı ekleyerek bu bölümü de bitirdim arkadaşlar. Evet sevgili gençler, 12. sınıflar için ikinci dönem birinci yazılı örneğimi sundum sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. 12. sınıflara ait konular için de kanalımdaki ders anlatımlarımı izleyerek çalışmalarınıza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Hoşçakalın. Tschüss.